Harika yazdan kalma bir günden hepinize merhaba. Hepinize günaydın. Bir hafta aranın ardından tekrar kanlıca arayışı için aynı çamlığa geldim. Bu videoyu izliyor olursanız demek ki mantar bulmuşum demektir. Hep birlikte mantar avımıza başlayalım o zaman. Karşımıza neler çıkacak bugün? Bereketli bir gün olacak mı? Hep birlikte bakalım. Burası nem açısından oldukça iyi durumda şu anda. Çünkü geceleri oldukça fazla çiğ yağıyor ve toprak e, yağmur yağmışçasına rutubetli. O yüzden bu hafta daha e, şanslı hissediyorum kendimi ama bakıp göreceğiz hep beraber. O zaman av başlasın. Daha hemen çamlığın ilk girişinde e, avıma başladım. Bakalım bu bölgede geçen hafta mantar bulamamıştım ama buralar mevsiminde güzel mantar e, çıkan yerler. Geçen hafta bu ilk girişte mantar bulamamıştım ama şöyle bir göz gezdireceğim hemen buraya. E, çıkma ihtimali yüksek. Evet, şurada bir kabartı var ve bir turunculuk gözüküyor sanki. Evet. İşte günün ilk mantarıyla avımıza başladık. Bir hemen kontrolünü yapalım. Kurtlu değilse sepetimizi alacağız. Hemen biraz daha ilerledim. Şöyle küçük bir örnek çıktı karşıma. Tazeliğini bir kontrol edelim. Kurtlanmış mı, kurtlanmamış mı? Evet, gayet güzel ve taze. Hemen şöyle üzerindeki kalıntıları alalım. Tamam. Evet. İkinci mantarımıza da sepetimize koyduk. Aslında e, kanlıca, işte sığır dili, borazan mantarı ya da tavuk mantarı gibi mantarlar e, daha çok kışa yakın zamanlarda, kış aylarında artık sonbaharın iyice kendini hissettirdiği, havaların soğumaya başladığı zamanlarda çıkıyorlar. E, ben tabii bir Sezar ve Bolet e, aşığı birisi olarak bu mantarların çıkması beni üzüyor. Çünkü Sezar ve Bolet gibi diğer e, yani lezzet oranı yüksek mantarların artık çıkmayacağı, sezonunun bittiği anlamına geliyor. Ne yapalım? Bu sene de kısmet böyleymiş. Bu kadarmış.
Diyerek mevsiminde ne varsa onu toplamaya çalışacağız. Artık onun peşinden koşacağız. Demek ki kanlıca artık toplanabilir durumda. Ee, artık yoğun bir şekilde çıkmış diyebiliriz. Bu ilk ormanın girişinde hemen rastladığım mantarlarla bu kanıya vardım. Şöyle yavaş yavaş gideceğim ki görmek çok zor oluyor çünkü. Evet, neden yavaş yavaş gittiğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız. Hemen şöyle yolumun üzerinde bir tane var. Bir tane de burada var. Büyük güzel örnekler. Bunun çevresini hemen bir kolaçan edeyim. Muhtemelen bunların etrafında yine vardır diye düşünüyorum. Harika, av güzel başladı. Sanırım bayağı bir mantar toplama şansımız olacak bugün. Devam edelim. Az önce Sezar ve Bolet'ten bahsettim. Ee, tabii onların ormandaki duruşu, görseli harika, müthiş. Toplaması da çok zevkli ama bu kanlıcanın da böyle insanı daha çok odaklayan, e, onu aramanızı ve bulmanızı sağlayan farklı bir toplama zevki var. Gördüğünüz gibi şu çam iğnelerinin altını çok dikkatli bir şekilde incelemeniz ve gözlem yeteneğinizi arttırmanızı sağlayan bir mantar. İçi boşalmış biraz ama e, kurt gözükmüyor. Ve yine güzel bir örnek. Bunu da sepetime alacağım. E, gayet memnunum şu anki başlangıçtan. Bakalım ileriye doğru ne olacak sepetin durumu. Olduğum yerden pek uzaklaşmam mümkün olmuyor. Burası gayet bereketli. Şöyle bir örnek buldum ama bu bayağı bir çürümüş. Muhtemelen de içi kurtludur. Kurtarılabilecek bir kısmı varsa da uğraşmayacağım. Şöyle, evet. O bunlar da oldukça yaşlanmış diyecektim ama sanki alttan daha gençmişler gibi bir halleri var. Şöyle bir keselim, kurtlu değilse alırız o. Gayet iyi. Üstten biraz herhalde ayaz yemişler. O yüzden şöyle şapka kenarları birazcık deforme olmuş ama e, yok, tüketilebilir durumda. Yani sorun yok bunlarda.
Hemen şurada güneşin vurduğu yerde bana göz kırpan bir tane güzellik var. Oh. Hatta şu odunun altında da çıkmaya çalışan bir tane var. Bir tane de hemen yanında var. Bunları alalım bakalım. Odunu bile itmeye çalışmış. Mantarlar o kadar kuvvetli ki. Yani evet. Eğer kaldıramayacakları bir yükün altından çıkıyorlarsa böyle kendilerinin formunu değiştirerek illa çıkacaklar, yani çıkmaya çalışıyorlar. Harikalar. O burada bunun yanında yine varmış yosunun içinde. Of of of, çok güzel. Güneş vurdu. Yosunların yeşilliğiyle birlikte içindeki görsel harika. Ya işte bu da çok taze, çok güzel bir örnek. Hemen şöyle alalım. Çok güzeller. Geçen haftadan beri e, gayet büyük bir fark var. Şu anda tam olgunlaşma dönemindeler. Yani tam toplanacak zamandalar. Kurtlu mantara rastlamıyorum. Şurada yine geçen hafta gösterdiğim trikolama cinsi mantarlardan da bolca mevcut. Evet. Şöyle yosun var. Buraları yine şöyle düzeltelim ki. Yine bu etrafını bir kontrol edeceğim. Şu güzelliklerine bir fotoğrafını alayım. Belki kapak fotoğrafı olarak bunu kullanırım. Yine bir güzellik daha yeni çıkıyor. Çok taze bir örnek. Hemen şöyle alalım. Muhteşem. Ee, az önce bir telefon geldi. Bir yere davetliydim. Biraz erkene almışlar buluşmamızı. O yüzden mantar avımı bugün biraz erken sonlandıracağım. Şöyle hızlıca bir dolaşıp gözümün gördüğünü toplayacağım. Ee, ondan sonra bugünkü mantar avımız bitmiş olacak. Ama sonuç itibariyle kanlıcalar harika bir şekilde e, geçen haftaya oranla daha yoğun çıkmaya başlamışlar. Bilginiz olsun. E, siz de kanlıca sever biriyseniz ve bu mantarı toplayacaksanız çamlık alanları kontrol edin derim. Bunun da bilgisini size vermiş olayım. Biraz daha dediğim gibi kolaçan edip ortalığı, ondan sonra avımı sonlandıracağım. Yine çok güzel bir örneğe rastladım. Taptaze. Hop. Yanında alt tarafında bir tane daha varmış. O zaman hemen şöyle bu güzellikleri de alalım.
Kanlıca mantarının özellikleri bu örnekte oldukça iyi gözüküyor şu anda. Çünkü çok genç bir örnek. Ee, daha önce de anlatmıştım. Saptaki bu gözenekli yapıyı mutlaka görmemiz lazım. Şapka üstü turuncu olacak. Şapka altı, lameller, sap hepsi turuncu olacak ve kestiğimizde şöyle bir turuncu sıvı çıkacak içinden. Bu da aynı şekilde çok güzeller. Evet. Harika bir gün oluyor. Geçen haftaki videomu izleyenler e, bu haftayla kıyaslayabilir. Bunun üzerine de ya ben bastım ya da burası bir hayvan yolu zaten. Geçen e, inekler basmış olabilir. Yine oldukça büyük ve güzel bir örnek. Şöyle çevresine de bir bakalım. Var mı bir şey? Şu anda gözüme çarpan bir şey olmadı. Evet. Bunu da yarım marım ama sepetimize alalım. Videonun başında da söylediğim gibi gerçekten bahardan kalma bir gün. Harika mantarlar buldum yine. Ee, belki arasam biraz daha bulabilirdim ama bir yere davetliyim dediğim gibi bugün avımı kısa bitirmek zorunda kaldım. En son size sepetin, e, sepetim ve mantarlarımı da göstermek istiyorum. Umarım başka bir mantar avında tekrar birlikte olmak üzere. Artık e, mantar sezonunun en hızlı olduğu zaman diye düşünüyorum bu zaman aralığını. Ama çok da fazla bir süresi kalmadı aslında. O yüzden Kanlıca ile devam ediyoruz. Sepetimi de size göstereyim. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Evet sevgili arkadaşlar, avımızın sonuna geldik. Dediğim gibi sepetimde bu şekilde oldukça güzel kanlıcalar var. iki üç kişilik bir porsiyon bulmayı başardım yine. Harika bir gündü. Kanalıma abone olup destek verirseniz artı Doğadaki Sakal Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Oradan da farklı tür tanımlarını bulabilmeniz mümkün. Detaylı anlatımlar için de YouTube'da zaten tüm mantarlara özel e, tek tek ya da av halinde videolarım mevcut. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.